İşte o imzanın sahibi Milliyetçi Hareket Partisi Osmaniye Milletvekili Hasan Hüseyin Türkoğlu hattımızın diğer ucunda. Sayın Türkoğlu, günaydın, yayınımıza hoş geldiniz.
Günaydın Tufan Bey, iyi yayınlar diliyorum, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim. Sizin vermiş olduğunuz bir araştırma önergesi var. Önlemler alınsın, alınmazsa bunun sonuçları kötü olacak şeklinde. Efendim, detaylarını sizden alabilir miyiz tam olarak?
Tufan Bey, milletvekilleri olarak meclis çatısı altında yaptığımız faaliyetleri ikiye ayırabilirsiniz. Bir kısmı siyasi faaliyetler, hükümetin ve devletin bazı kurumlarının siyasi icraatının eleştirilmesi olarak değerlendirilebilir. Bir kısmı da gerçekten siyaset dışında hepimizi ilgilendiren, hepimizin etkilenebileceği alanlarla ilgili faaliyetlerimiz, sözlerimiz, soru önergelerimiz, araştırma önergelerimiz. Şimdi bazı alanlar var ki toplumun tamamını ilgilendiriyor ve siyasetten uzak tutulması gerekiyor. Nedir? Mesela sağlıkla ilgili konular ya da trafikle ilgili konular ya da standartlarla, çalışma hayatıyla ilgili konular. Bu konularda vermiş olduğumuz soru önergeleri de, araştırma önergeleri de aslında hepimizi ilgilendiriyor. İktidar partisinin ya da hükümetin bu önergelerden hiç rahatsız olmaması, oturup bizimle konuşması, hangi tedbirlerin alınması gerektiği, hangi alanların eksik ve boşluk içerisinde olduğunu bizimle konuşması, bizim bakış açımızla değerlendirmesinde onlar açısından, muhalefet açısından değil, iktidar açısından ziyadesiyle fayda var. Bakın bazı bakanlar var, hükümet mensubu, telefon açıyoruz ya da yanlarına gidiyoruz makamlarında ya da meclis çatısı altında. Bazı sorunları dile getirdiğimizde anlayışla karşılıyorlar, bürokratlarına talimat veriyorlar. O konuda çalışma yapıyorlar. Gerek mevzuat çalışması, gerekse ilgili kesimlerle, paydaşlarla bir araya gelme noktasında. Dolayısıyla olaya böyle bakarsa aslında iktidar partisi de bundan faydalanır. Bu asansörlerle ilgili, yük ve insan taşıyan asansörlerle ilgili bu facia çoktan geliyorum demişti Tufan Bey.
Evet.
Bakın Türk Standartları Enstitüsü'nün raporları var bu konuyla ilgili. Ya da gazetelere yansıyan haberler var en azından. Lütfen 2013 yılının Nisan-Mayıs aylarındaki gazeteleri bir tarayın. 2014 yılının Şubat ayındaki gazeteleri tarayın. Buralarda yayınlanmış. Bakın 20 milyona yakın konut var. Sayısını bilemiyoruz. Değişken olduğu için inşaatlar var ve buralarda asansörler kullanılıyor. Bu asansörlerin önemli bir bölümü denetlenemiyor. Asansörün bir bakımı var. Aylık yapılması gereken, bir de yıllık kontrollerinin yapılması gerekiyor. Bu denetimler yapılamıyor. 2012 ile 2014'ün Şubat'ına kadar yapılan 82 bin asansör denetimi yapılabilmiş. Yani 20 milyon hanenin olduğu, bunun 3-5 milyonun asansörlü olduğunu düşünün.
82 bin asansör denetlenmiş. Bunun %68'i kullanılamaz diye damgalanmış. Dolayısıyla burada bir sistemde arıza var ve bu araştırılmalı diye milletvekili olduktan sonra vermiş olduğumuz önerge hala meclisin tozlu raflarında bekliyor. Bu Mecidiyeköy'deki faciadan sonra önergemi yenilemek durumunda kaldım. Yeniden verdim. Şu anda yine meclis başkanlığına sunulmuş durumda. Bu konuya bakılmalı. Çünkü İstanbul'daki trafiği hepimiz biliyoruz. En iyi de siz yaşıyorsunuz. Ne kadar yoğun değil mi?
Evet, evet.
İnanın Türkiye'deki asansörlerin trafiği İstanbul trafiği kadar yoğun. Ve bu asansörler yer çekimine karşı yukarıya çıkıyor. Yer çekimiyle beraber aşağıya iniyor. İnsanlarımızı taşıyor, eşyalarımızı taşıyor. Bunların kontrol edilmesi lazım. Bunu söyledik. Yani Mecidiyeköy'de 10 tane canımız gitmeseydi belki bu iş gündeme gelmeyecekti. Ama Anadolu'nun muayyen yerlerinde, İstanbul'da, Ankara'da, oralarda dahil olmak üzere evlerde, apartmanlardaki asansörlerde her gün yüzlerce, binlerce vaka yaşanıyor. Ölümlü ya da başka türlü, Allah esirgesin. Ama sayı çok olmadığı için dikkat çekmiyor, gündeme gelmiyor. Şimdi burada asıl üzerinde durmamız gereken bu iş yerinde olan, meydana gelen olayla ilgili olarak arıza nerede? Bakın Anadolu insanı Almanya'ya gidiyor, Fransa'ya gidiyor, İngiltere'ye gidiyor, çalışıyor, iş güvenliği açısından sorun yaşamıyor. Ama aynı Diyarbakır'dan, Malatya'dan, Rize'den, Osmaniye'den, Gaziantep'ten Ankara'ya, İstanbul'a, İzmir'e gidiyor, İş güvenliği açısından sorunlar yaşıyor. Niye? Burada bir denetim arızası var Tufan Bey.
Evet.
Denetim yapılmıyor. Bakın Soma'da gördük. İktidara yakın birisine verilmiş, özelleştirilmiş bir maden ocağı ama denetimleri yapılmamış.
Evet.
Denetim nasıl yapılsın Tufan Bey? Bakan gitmiş oraya. Enerji Bakanı demiş ki 7 ay 8 ay evvel. Burası dünyanın en iyi maden ocağı demiş. Hangi iş müfettişi bakanın bu ifadelerinden sonra oradaki eksikleri yazabilir?
Evet.
Ya da başbakanın sınıf arkadaşı olan bu Mecidiyeköy'deki inşaatın sahibi Aziz Torun, Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın sahibi, başbakanın sınıf arkadaşı. Şimdi buraya gidecek de yani eski başbakanı, şimdi köşkteki şahsın sınıf arkadaşı.
Son bir iki cümleyi alabilir miyim Sayın Türkoğlu?
Nasıl denetleyecekler? Yani bakın Avrupa'daki insan şunu biliyor. Diyor ki ben bir yanlış yaparsam muhakkak cezasını görürüm. Ama Türkiye'de öyle değil.
Evet, evet.
Hatırlar mısınız? Pamukova'da 41 insanımız öldü. 41 insan altyapısı uygun olmayan trenlerin hızlandırılması neticesinde öldü. O trenleri hareket...
Sayın Türkoğlu, ben sizi kesmek zorunda kalırım. Çünkü Radyo ve Televizyon Üst Kurulu kurallarına göre de benim de bitirmem gereken bir süre var. Son bir cümlenizi alayım lütfen.
Tamam. Son cümle şu. Pamukova'da 41 kişi öldü. O hareket emrini veren Kişi şu anda Cumhurbaşkanı, o zamanki bakan şimdi çok popüler bir adam ve o günkü genel müdür hala görevinde ve zaman aşımından 41 kişinin öldüğü dava kapatıldı. Böyle bir ülkede iş güvenliği söz konusu olabilir mi? Denetim söz konusu olabilir mi Tufan?
Sayın Türkoğlu, çok teşekkür ediyorum efendim yayınımıza katıldığınız için. Kusura bakmayın, kesmek zorunda kalıyorum ama benim de acilen bitirmem gerekiyor.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar efendim.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler efendim.